Muhammed bin Muhammed bin Mahmud el-Hafızi el-Buhari sekiz ve dokuzuncu Hicri asrın büyük alim ve mutasavvıflardan olan Muhammed bin Muhammed bin Mahmud el-Hafızi el-Buhari yazmış olduğu Faslül Hitap adlı eserinde Mehdilikle ilgili uzun bir bölüm koyarak konuyla ilgili hadisleri toplamıştır. Camiül Usul'de kıyametin eşratı ve alametlerinden olarak zikrolunur. Mesih aleyhisselam ve Mehdi aleyhisselam hakkında Cabir radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki: Ümmetimden bir taife hak uğrunda muzaffer olarak kıyamet gününe kadar mücadele edecekler. Bu sırada Hazreti İsa aleyhisselam iner. Müslümanların emiri ona der ki: Buyur bize namaz kıldır. O da ona der ki: Hayır, Allah'ın bu ümmete ikramı olarak sizin biriniz diğerinize amirdir. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Şerhü Sünne'de Eşratü's Sâ babında Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında rivayet eder. Ebu Said-il Hudri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Resulullah bu ümmetin başına gelecek bir beladan bahisle o belanın gelmesiyle insanın zulümden sığınacağı bir sığınak bulamadığı bir sırada Allah benim neslimden, ehli beytimden bir şahıs gönderecektir. Yeryüzü ondan evvel nasıl zulmü cevr ile dolduruldu ise o da kıstü adil ile dolduracaktır. Gök ve yer sakinleri ondan memnun olurlar. Sema hiçbir damlası kalmayıncaya kadar bütün yağmurunu indirir. Yeryüzü de ne kadar nebatı varsa hepsini çıkarır. Hatta ölüler bile dirilmek isterler. O böyle bir zeminde yedi sene yahut sekiz sene yahut dokuz sene yaşar. İmam Ebu'l Abbas el-Mustağfiri Delailün Nübüvve kitabında Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında Abdullah İbni Mesud'a varan senetle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Günler ve geceler tükenmeden Allah ehl-i beytimden ismi benim ismimden, babasının ismi babamın isminden olan bir adam gönderir. Yeryüzü nasıl zulüm ve cevr ile dolduruldu ise o da adil ile doldurulur.